Ay maşallah be. Şu güzelliğe bak. Ay resmen peri kızı gibi oldum ya. O Eylül cadısı beni böyle görse de kıskançlıktan çatır çatır çatlasa keşke.
Melek.
Bu ne be? Ne bu halin?
Uzun hikaye boş ver.
Bana bak, ver şunu bana.
Önce altınlar.
Ya ben sana anlatamıyor muyum? Altınlar düğünden sonra demedim mi kaç kere? Ay 700 kere söyle söyle dilimde tüy bitti ya Saffet. Ver şunu artık.
O zaman bekleriz kül kedisi.
Bana bak. Çek elini, dokunma bana.
Madem altınlar düğünden sonra, kaset de düğünden sonra.
Allah'ın cahili. Kaset değil o. CD, CD.
Ama içindekinin karşılığı aynı para. Ağırlığınca altın.
Bana bak Saffet. Kalk üstünü başını toparlan. Hadi çık dışarı. Pis şantajcı seni. Biri gelecek görecek, rezil olacağız ya.
Bakalım benden korkuyla sakladığın şey ne Melek? Birazdan bütün gerçekler ortaya çıkacak. Sizin yüzünüzden sevdiğim kadını üzdüm. Ama artık yeter. Bugün bu ayrılık bitecek.
Kızım, onlar benim sigortam. Telefonda tutar mıyım ben kızım? Aptal mıyım? Onları çoktan çok gizli yerlere sakladım bile. <laughs> Onlar çok kıymetli görüntüler. Yağız'ın seveceği türden. Senin yanacağın türden. Eğer Yağız onları izlerse anında seni kapının önüne koyar. <laughs>
Hadi be hadi.
Saffet beni buldu. Başıma bela olacak. Ben yanarsam sen de yanarsın, unutma. Yağız bunları duyarsa mahvolursun, anladın mı?
Yürü git. Yürü. Kim takar lan seni?
Ya Yağız'a, Eylül'e zorla sahip olduğunu söylersem ha?
Eğer Yağız öğrenirse direkt Eylül'e koşar. Sen de hem Yağız'a hem de o eve gelin olma hayallerine veda edersin.
Eylül niye senin yanında zannediyorsun be? Çünkü Yağız bilmiyor Eylül'e zorla sahip olduğunu, babasıyla tehdit ettiğini. Yaşar gelip seni öldürmeye çalışmadı mı?
İnsan gibi söylüyorum sana. İkimiz de birbirimize mecburuz, tamam mı? Şimdi o çeneni kapa, yürü git eve. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Yoksa ikimiz için de hiç iyi şey.
Eylül. Sen neler yaşamışsın öyle. Tek başına ne büyük zorluklara göğüs germişsin. Ama onlar pişman olacak. Onlar bunun bedelini ödeyecek. Melek de, Koray da benim elimden çekecekler.